Saraç, size soru yöneltmek istiyorum. Pazar günü yapılacak olan kurultayda Kemal Kılıçdaroğlu sizce aday olması bekleniyor mu? Böyle bir sürpriz açıklama olabilir mi? Bugün biraz da tabii artık geç ama yine Kemal Bey'den böyle bir sürpriz gelir mi sizce?
Yani Kemal Kılıçdaroğlu bugüne kadar konuşmadı. Kemal Kılıçdaroğlu bugüne kadar konuşmadı.
Sessizliği devam ediyor. Evet, Sayın avukatın üzerinden bir açıklamalar yapılıyor.
Yani bugüne kadar bir hatta avukatı avukatı aracılığıyla açıklama yapıyor.
Evet. Evet.
E, konuşmadı. E, bu konuyla ilgili tabii ki Kemal Kılıçdaroğlu e, şu an itibariyle aktif siyasetin içerisinde olmayan bir isim. Ama mahkeme dediğiniz gibi ne karar verecek, ne vermeyecek. Yani şimdi herkes niyet okuması yaparken Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan biz bu davanın ve bu yürütülen e, yargılarının hiçbir tarafında AK Parti olarak da kendimiz olarak da müdahil değiliz dedi.
Evet.
Başka kimse de yok. Sadece AK
Ve a,
Yani
Parti değil.
artı parantez
Cumhuriyet Halk Partisi.
Hiçbir parti yok.
artı parantez artı parantez e, şu kelimeyi de kullandı. Yani bu mahkemeden mutlak mutlak kararı olabilir, başka bir karar olabilir.
Evet. Çıkabilir.
Ne karar çıkarsa yargıya da saygı duyacağız ifadesini Sayın Erdoğan, Cumhurbaşkanı Erdoğan ifade etti. E şimdi bunları konuşurken tabii ki muhalefet de e, her bir taraftan e, kendisi düşüncelerini aktarıyor. İşte Özgür Özel'in tabii eleştirdik konuşmalarda, geçen hafta Sevinç'te de burada konuştuk. Özgür Özel'in bazı konulardaki çıkışları, bazı konulardaki işte örnek vereyim Antalya, Alanya konusunda ilk önce hiç unutmuyorum. C H P'nin genel merkezinde oturduğunda bizim de kulağımıza pis kokular geliyor. Eğer böyle bir şeyse işlem yaparız o kişi hakkında dedi.
Evet.
Ertesi günü farklı şey konuştu. Yani şimdi e, tabii ki yargı konulara intikal etmiş bir olay. Sayın Bakan tabii izah ediyor, tabii anlatıyor. Dedi ki işte yargı kararlarıyla alakalı konular eleştirilebilir. Eleştirilebilir, evet. Karar açıklanır, konuşulur, ortaya dökülür, eleştirilebilir. Bu olabilir. Ama Akın Gürlek dedi ki biz Ekim ayında bu iddianameyi açıklayacağız. O iddianamede de işte e, bu bahsetmiş olduğumuz unsurların dışında başka şeylerin de olduğunu ifade etti.
Evet.
Ve Ekim ayının beklenmesini işaret etti. Ekim ayında da tabii e, mahkemenin karar vereceği karar var. Bu e, büyük kurultayla alakalı.
Olağanüstü, evet.
E, C H P'nin her baştan beri dedik, ne dedik? Geçen hafta da gene konuştuk. İşte bu kadar yaygara çıkaracağına Özgür Özel, bu kadar bu konuları sağa sola konuşacak, yargıyı suçlayacağına ne yapacaktı? İşte kurultaya gitmek için, delegelerini toplamak için, İstanbul İl, İl Başkanlığı için seçim kararı alacaktı. Gürsel Tekin'in süresi zaten belli. O adam e, bu partiye hizmet etmiş. Bu adamın her kademesinde bulunmuş bir insan Gürsel Tekin. Ve bu anlamda adama AK Parti yakıştırması yapıldı. AK Parti'nin onu oraya gönderdiği yakıştırması konuşuldu. İşte çok şeyler söylendi. Bence en doğrusu nedir? İşte kurultayın olmuş olması. Kurultayda kim seçilecekse seçilecek. Yeniden başa gelecek. Sayın Bakan da dedi ki görev süresi bu tarihte yirmi yedisi mi? yirmi yedisi mi dediniz?
yirmi yedide eğer başka itiraz olmazsa.
yirmi yedi görev süresi bitecek. Hani bunları kalkıp da böyle e, parti içerisinde hallolacak işleri e, daha adamı böyle ihraç ettiler. Kalktılar dediler ki ihraç, ihraç, genel kurula sevk ettik, ihraç ettik.
Ya şimdi partinin bir C H P'nin genel başkanısın, ihraç ettik kelimesini kullanma hakkın yok. Yeni bir kere partiler kanununda bunun ifadeni almak, yedi günlük süresi vesaire vesaire bütün şey var. Bunu ihraç ettik dedi. E böyle bir şey yok. E ben Gürsel Tekin'le konuştum. E, telefonda.
AK Parti şu anda C H P'yi yargılıyor.
Öyle mi?
Şimdi AK Parti C H P'yi yargılıyor. AK Partili değilim ben. Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın savunucusuyum. E, her zaman da yanında olan birisiyim. AK Partili falan değilim. Bunu da söyleyeyim. Şimdi ikincisi şöyle bir şey,
Sizi mi kastetti acaba Sayın
Ben AK
şöyle şöyle
Bakan?
Partiliyim, onunla da gurur duyuyorum.
şöyle şöyle bir şey söyleyeyim. Ben Sayın Erdoğan her zaman doğrulan yanında savunucusu olmuşum on beş yıldan beri. O çizgim hiçbir zaman değişmez. Hani bir laf var. Siyaset yaptığın zaman da bunu da söyleyeyim. O savunuculuğum o süreç içerisinde başladı. Kendisinin giriş sürecine veya bitiş sürecinde de biter. Bu, bu benim özelimle alakalı bir şey. Ama şimdi şuraya getireceğim. C H P'nin dinamiği hep her zaman için yargıydı.
Evet.
Yargının üstünlüğü, hukukun üstünlüğü, yargının üstünlüğü, hukukun üstünlüğü. Ya bu yargı size dokununca, bu yargı sizin üzerinize gelince derken bu iddianamelerle alakalı, bu içinizdeki suçlamalarla alakalı dediğiniz gibi Sayın Vekilin dediği gibi de C H P suçlayan C H P'li, suçlanan C H P'li. Öyle mi? E, bitti.
Aldım diyen C H P'li, verdim diyen C H P'li.
Bitti. Bir tanesi AK Partili var mı bunun içerisinde? AK Parti'den e, geçip de oraya gelen kişi var mı?
Verdim diyen yok ya, aldım diyen var.
Verdim diyen var.
Yok, bir dakika. Şimdi, e, siz kalkıyorsunuz bugün yargı kararlarını, yargı kararlarını eleştirmek, biz hiçbirimiz layık yüksel değiliz.
Verdim diyen yok. O verdim diyen müteahhitler.
Evet, son cümlelerinizi alalım.
Gazeteciyiz, e, işte ne bileyim e, milletvekilisin veyahut da ne bileyim bakanlık yapmışsın. Yargı nereye bağlar? Sonucu bağlar. Bu sonuçta bir çıksın iddianame, açıklansın. İddianamenin sonucunda evet konuşabiliriz. Bakın bu deliller de varmış. Bu belgeler de varmış.
Ama daha evvel de daha da suçlamak amacıyla konuşamazsın ama.
Sonradan da şu denecek. Sonra da, sonradan da şunu söylenecek.
Hiç konuşmadık ki.
E konuşuyorsun canım.
Sonradan da şu, hayır,
İşte
Yok hiç ben.
sonradan da bir dakika, bir, vekilim bir saniye.
ya e, konuş.
Sonradan da şu söylenecek. Ben onu anlıyorum bu yorumlardan. Ya işte bu oraya dahil edildi, bu buraya dahil edildi, şu şuraya dahil edildi, şuraya edildi. Onlar da iddianame çıktıktan sonra da konuşulacak bunlar. E bu anlamda bunlar doğru şeyler değil. İddianame bir çıksın. Sonuçta itibariyle gerçekten bu insan şu an neyle suç şüphesiyle, kuvvetli suç şüphesiyle cezaevinde. Karar vermiş hakim. Ya savcı talep etmiş, hakim de karar vermiş.
Ama iddia yok. İddia, id, iddianame yok.
Tamam, suçlu değil ama suçlu değil. Ama nedir? İddiasıyla kuvvetli. Bir sonucuna bakalım. Bir iddianame çıksın Sayın Bakanım.
E, tamam.
Peki.
İddianameden sonra iyisini, kötüsünü, akçasını, kakçasını söyleyelim. Ama söylemek istediğim şey şu. Bak doğru bir şey yapıyorlar şu an C H P. Kurultaya gidiyor. Kurultayda yeniden seçecek insanını. Delegelerin de boyun ölçüsünü görecek.
Altı ay önce gitti.
Ama ama tutukladıktan sonra kendi adamını belediye
E, e, bitti. Yani şimdi e, şimdi kendileri
Altı ay önce gitti
başkanı seçmek doğru değil.
Sayın
ya şimdi
ya.
Saraç tamamlayalım.
kendileri her zaman kendileri her zaman bu noktada altı aydan beri zaten Ekrem İmamoğlu avukatlığı yapıyorlar. Cezaevindeki bir insanın avukatlığını yapıyorlar. Bütün C H P'liler. Çünkü
Peki Sayın Saraç,
E, sahip,
belki Sayın Sevinç burada
Sevinç'e dönelim.
sahip.